Merhaba, adım Ömer Necmi Kayhan. ZLM ROV takımının kaptanıyım. Bugün sizlerle robotumuzun sızdırmazlık ve hareket kabiliyetini test edeceğiz. Buyurun isterseniz öncelikle aracımızın tasarımından başlayalım. Aracımız üzerinde 8 adet motor bulunmakta. 4'ü aşağı yukarı, 4'ü ise ileri geri ve sağa sol olmak üzere toplamda 8 motorumuz bulunmakta. Aracımız içerisinde şu anda sadece Raspberry Pi bulunmakta. Bu Raspberry Pi ile tüm hareketlerimizi ve görüntü işleme yazılımımızı gerçekleştiriyoruz. Aracımız üzerinde iki tane switch bulunmakta. Bir tanesi enerji switch'imiz, bir tanesi ise otonom hareketi başlatmak için switch'imiz bulunmakta. Üzerinde pinger ve basıncı ölçtüğümüz, yani ne kadar derinlikte olduğumuzu ölçtüğümüz iki adet sensörümüz bulunmakta.
Tüp neydi?
Sonrasında motorlarımız DC motorlar, pervanelerimiz ise tamamen kendi tasarımını gerçekleştirdiğimiz özel pervanelerdir. Hemen otonom hareketlerimizi başlatalım.
Sızdırmaz ne demek? Biraz bastır. Sızdırmazını kontrol edelim.
Sızdırmazlığımız şu şekilde.
Evet. Robotu ortaya alalım. Otonom başlatalım. Otonom anahtarını açtıktan sonra 5 saniye içerisinde araç harekete başlıyor.
Şu şekilde başlattık.
Şu an ileriye hareket ediyoruz. Otonom şekilde.
Şu an geri hareketimizi gerçekleştiriyoruz.
Geriye doğru geliyoruz.
Şimdi batma hareketimizi gerçekleştireceğiz.
Önce sağ taraf.
Pardon, sağ taraf hareketini gerçekleştireceğiz. Alt tarafta sürekli olarak akışı olduğu için robotta farklı tepkiler verebiliyor.
Şimdi sol hareket. Şimdi batı sağlayacağız. Evet, dibe oturdu şu anda.
Şu anda su yüzüne tekrardan çıkıyor.
Yukarı çıkıyoruz.
Şu an olduğu yerde merkez etrafında sağa dönüş hareketini gerçekleştireceğiz.
Şimdi sol yön hareketi saat yön tersinde.
Aracımızı sadece 10 günde tamamladık. Haber bu şekilde verildi. Aracımızın sızdırmazlık ve hareket kabiliyeti videosunun sonuna geldik. Teşekkür ederiz.